Bakın dostlar, bugün 9 Şubat 2025. Burası Etimesgut Göksu Mahallesi. Tuğçe Albayrak Parkı'ndaki durumu göstereceğim. Bu parkta başıboş köpeklerin beslendiği bir alanın yakınındayız. Özellikle buraya vatandaşlar köpeklerin gelip beslenmesi için buraya yiyecek bırakıyorlar. Ancak buraya bırakılan yiyeceklere gelen köpekler aynı zamanda bu parkı da işgal etmekte ve dışkılarını bu parka bırakarak gitmektedir. Şöyle uzayan bir park. Şimdi sizlere burada köpeklerin bıraktığı dışkılarını saymaya çalışacağım. Burada bir tane görüyorsunuz, bir. Burası iki. Burası 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ağacın dibi hep köpek dışkıları. 7, 8, 9, 10, 11. Gidiyoruz bakalım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Yapamıyorlar.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 20, 30, 31, 32, 33. Ayrıca bu çöplüğün kenarında köpek besleme alanı olarak kullanıyorlar ve çok rezalet bir durum. İşte bu parkta şu kısacık 500 metre bile yok. Bu parkta 30-40'a yakın köpek dışkısı saydık. Etimesgut Belediyesi'ne duyurulur. Bu parkın içini temizlemiyorlar. Görevliye söyledim, parkın içi beni ilgilendirmiyor dedi. Temizlik görevlisi, süpürgeyle süpüren. Parkları temizleyenler de buralara bakmıyorlar.
İşte bu şekilde yiyecekleri de buralara bıraktıkça köpekler gece buralara geliyorlar ve bu parka istirahat ediyorlar ve dışkılarını bırakıyorlar.